İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye, milyonlarca dolarlık dev petrol rezervi buldu. O ilimizden yaklaşık sekiz on milyon varillik rezerv çıktı. Üstüne beton dökülen kuyuları tekrar açan, Karadeniz'de burada bir şey yok denilen bölgede doğal gaz bulan Türkiye, Adana'da su seviyesinde petrol buldu. Enerjide tam bağımsızlık için hamle üstüne hamle yapan Türkiye, arama ve sondaj çalışmaları ile yerli ve milli kaynakları ekonomiye kazandırmak için var gücüyle çalışıyor. Üstüne beton dökülen kuyuları tekrar açan, Karadeniz'de burada bir şey yok denilen bölgede doğal gaz bulan Türkiye, Adana'da su seviyesinde petrol buldu. Adana'daki petrol rezervi ile ilgili açıklamalarda bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Çukurova bölgesinde şu anda üçüncü kuyunun açıldığını, yaklaşık sekiz on milyon varillik bir rezervin var olduğunu söyledi. Dönmez, yaklaşık üç yüz elli dört yüz metrelik sığdan petrol üretiyoruz. Ki o bölgede yaşayanlar bilir, yani sulamak için kuyu açsanız artezyen yine o kadar inmeniz lazım. Biz neredeyse su seviyesinden petrol bulduk, bu büyük bir nimet. Kaliteli bir petrol, yaklaşık sekiz yüz milyon dolarlık bir değeri var. Orada on kuyuya kadar çıkacağız ve toplamda da belki günlük üretimimiz işte bin varile kadar çıkmış olacak dedi.